Bugüne kadar bir sürü Amerikan askerinin konu olan içerik tüketmişsinizdir. Oyun olur, film olur, dizi olur ve hepsinin ana fikri kahraman Amerika demokrasinin olmadığı ülkelere demokrasi götürüyor minvalinde son derece gerçeklikten uzak, Amerikalı götü kaldırmak için yapılmış sığ ve basit işler olmuştur muhtemelen. He, hakkını yemeyeyim. Brothers gibi asker psikolojisi odaklı başarılı işler de gördük. Ama büyük çoğunluğu gerçeklikle son derece uzak yapımlar olmuştur genelde. Oyunlardan gidecek olursak Call of Duty oyunları tam dediğin tanıma uyan oyunlar çıkartmıştır tarih boyunca. Özellikle günümüz savaşlarını konu aldığı Modern Warfare serisinde bu klişeyi sömürene kadar kullandılar. İlk çıkan üçlemeyi oynadığım için oradan devam edeceğim. Modern Warfare üçlemesinde Amerika çok iyi, Ruslar çok kötü, Araplar da kandırılmışlar, bu yüzden onlar da kötü. Hadi Amerika durdur onları gibi saçma sapan bir hikaye vardı. Bu minvalde yürüyen hikayeyi güzel karakterler ve olay örgüsüyle rahatsız etmeden veriyordu. Fakat yine de hiçbir şekilde suçlu Amerika olmuyordu. Suçlu her daim başka milletlerdi ve Amerika'da o suçluların cezasını veren yegane güç konumundaydı. Fakat Spec Ops The Line az önce anlattığım oyunlardaki kurguların dışına çıkarak bizlere daha gerçekçi bir askeri hikaye anlatmaya çalışıyor. Daha sert, daha gerçekçi ve yeri geldiği vakit daha rahatsız edici bir hikaye bu. Hadi gelin de oyuna nasıl tanıştığımı anlatayım. Ardından hikayesiyle incelemeye başlarız. Bu oyunu nasıl tanıdığım konusunda en ufak fikrim yok. Muhtemelen en iyi hikayeye sahip on oyun adlı bir videoda görmüşümdür. Küçükken bir şekilde indirip oynadığımı ama bitirmediğimi hatırlıyorum. Ama nereye kadar geldiğimi onu hatırlamıyorum. Steam dolara geçmeden birkaç ay önce on T L'ye mi ne düşmüştü. O vakit sonra oynarım diyerekten kapmıştım. Fakat şu an paranız varsa dahi Spec Ops The Line'ı alamıyorsunuz. Kaldırıldı çünkü. Case'lerinde kol gibi fiyatı ödeyerek de alabilirsiniz. Şaibeli yollara başvurarak da edinebilirsiniz. Size kalmış artık. Çok köklü bir geçmişim olmadığı bariz belli oyunla. Hadi hikayeyi incelemeye başlayalım.
Failure. Death toll. Too many.
Yüzbaşı Martin Walker önderliğinde içerisinde iletişim uzmanı olan Lugo ve keskin nişancı Teğmen Adams'ın da bulunduğu bir Delta Force ekibi orada mahsur kalmış Albay Conrad'ı kurtarmak için Dubai'ye intikal eder. Fakat her şey çok farklıdır. Ne Dubai eski şaşalı günlerindedir ne de orada yaşayanlar eskisi gibi mutlu ve huzurludur. Şehre tam anlamıyla bir kaos hakimdir ve bu da Dubai'nin ne derece tehlikeli bir yere dönüştüğünün en büyük işaretidir. Delta Force ekibi de bu tehlikede büyük bir asker olan Albay Conrad'ı kurtaracaklardır. Bu kurtarma operasyonu sırasında yer yer hiç yapılmaması gereken hataların yapıldığına ve bir askerin psikolojisi nasıl yerle yeksan olduğuna birinci elden şahit olacağız. Walker, Albay Conrad için sırt sırta çarpıştığı en iyi adam olarak bahseder. Amerika'nın Afganistan işgalinden şey başa alalım, başa alalım.
Amerikan Afganistan'a demokrasi sevkiyatından sonra Dubai'de mahsur kalan askerleri tahliye etmek amacıyla gönüllü bir şekilde gelmiştir. Conrad Dubai'ye varışın iki hafta sonrasında tahliyenin başarısız olduğunu ve orada mahsur kaldığını anlattığı bir radyo yayını yapar. Bu yayın sonucunda da Delta Force ekibi onu kurtarmak için Dubai'ye gelir. Dubai'ye vardıkları vakit kullandıkları helikopter saldırıya uğrar ve düşer. Delta Force ekibi bu düşüşün ardından uyandıktan sonra telsizden yardım çağırmak yerine Dubai'yi keşfetmeye karar verirler ve bu da ekibin en büyük hatası olur. Spec Ops The Line bizlere bir askerin psikolojisinin nasıl da gittikçe bozulduğunun çok çarpıcı, gerçekçi ve yaratıcı bir şekilde gösteriyor. Fakat ilki mi? Değil. En bariz örneği Brothers filmi. Ha, bir oyun hikayesi olarak baktığımızda bir ilk mi? Evet. Tam olarak bir ilk denemesi de ilklerden biri. Eğer asker psikolojisi temalı bir oyun oynamak istiyorsanız muhtemelen elinizdeki en iyi alternatif bu oyun. Sürprizleri bozmadan buraya kadar anlatabilirim en fazla. Dahası oynamak isteyenler için son derece tat kaçırıcı olabilir. Çünkü hikayenin en çarpıcı kısımlarını bizlere sürpriz yaparak göstermek istemiş yazar. Ve en doğru kararı vermiş kesinlikle. Şimdi o noktaya geliyorum. Ve eğer diyorsan ben bu oyunu oynamadım ve oynamayı planlıyorum, o zaman seni ekrandaki dakika ve saniyeyi alalım. Walker'ın psikolojisi gittikçe bozuluyor. Fakat bu bozulmanın sebebi gördüklerinden ziyade yaptıkları. Walker, Albay Conrad'ın başarılarını ve özverisini görüp onu idol almış, kahraman olmak isteyen bir asker. Her hareketiyle insanlara, özellikle sivillere yardım etmeyi hedefleyen ve elden geldiğince de bu yola yürüyen son derece kendine emin birisi. Fakat bilmediği şey ise yaptıkları hedeflerinin tam tersi oluşudur. Bir yerde düşman askerlerinin olduğunu zannederek kırk yedi sivilin üzerine fosfor bombası atmıştır. Ve bu onun psikolojisine büyük darbe vurmuştur. Asıl amaçları sivilleri su dağıtmak olan ve bu yüzden onları sıraya dizmiş bir grup başka askeri de sivilleri kurşuna dizeceklerini zannedip katletmiştir. Daha da bir sürü şey yapmıştır ve tüm suçu da Albay Conrad'e atmıştır. Bir süre sonra onu kurtarmaya değil, intikam almaya, daha doğrusu hesap sormaya karar verir Walker ve burada da çok büyük yanılır. Çünkü Conrad aslında Walker'ın zihninde yaşayan, işlediği suçların yükümlülüğünü attığı kişidir. Oyunun sonunda onu görüyoruz ve öğreniyoruz ki Conrad aslında oyunun başından beri ölüymüş. Ve oyunun başından beri ölü olan tek kişi Conrad de değil. Yüzbaşı Martin Walker da oyunun başındaki helikopter düşüşünde ölmüştür. Biz oyun boyunca Walker'ın zihninde gezmiş ve onun suçluluk psikolojisini yaşamışızdır. Oyunun dört adet sonu var. Conrad'in Walker'a silah çektiği sahnede eğer ateş etmez isek Walker kendine vurarak intihar ediyor. Şahsen ben bu sonu seçtim ve seçimimden de gayet memnunum. Diğer sonlar ise Walker'ı almaya gelen ekibe davranışlarınızla şekilleniyor. Eğer hiçbir şey yapmaz ve arabaya binerseniz Walker Amerika'ya geri gönderiliyor. Ama az önce dediğim gibi oyunda tüm gördüklerimiz Walker'ın zihninde olduğu için döngü devam edecektir. Kısacası Walker mutlu bir son beklemiyor. Eğer askerlere saldırır fakat bu saldırıda öldürülürseniz Walker ölüyor ve hikaye orada bitiyor. Ama saldırıda başarılı olup tüm askerleri öldürürseniz de Walker Dubai'nin yeni lideri gibi bir şey oluyor. Şahsen benim en sevdiğim son Walker'ın çatıda kendi kafasına sıktığı son. Bana göre Walker'ın onca yaptığından sonra hak ettiği son kesinlikle buydu.
Hikaye çok güzel. Fakat anlamadığım bir nokta var. Eğer Martin Walker oyunun başında öldüyse neyin suçluluğunu yaşıyor? Fosfor saldırısı da onun zihninde oldu. Su için sıraya dizen askerleri öldürmesi de zihninde oldu. Bunun cevabı bende yok. E, oyunda da yok. Havada kalıyor bu sorunun cevabı. Hikaye oyunlar açısından güzel bir şey denemiş ama bunu oynanışla çok az desteklemiş. Çevre tasarımında ufak değişiklikler oluyor. Posterlerde Conrad'i görmek veya ağaçların solması gibi. Fakat bu kadar. Oynanışa zerre etkisi yok. Madem konu oynanıştan açıldı, oraya da bir bakalım. Oynanış sığ. Çok sığ ama. Bir odaya gir, herkesi öldür, devam et. Bu kadar. Ve ellerinde gerçekten de güzel malzemeler de var hani. Walker'ın psikolojisi bozuldukça oyunu daha korkutucu, daha zor yapabilirlermiş. Denemişler de bazı noktalarda. Onlarla sürprizi bozduğu için anlatmayacağım ama dediğim gibi bir şeyler denenmiş. Keşke o kısımlar oyunun ortasından sonra iyice artsaydı. Hatta oyuncunun kafasını karıştıracak bir şekilde hikayeyi anlatsalardı. Bir bölümde ölünce ilk bölümü atsaydı mesela. Düşmanlar da iyice zor hale getirseydi ve biz orada ölünce tekrar kaldığımız yerden devam etseydik. Ya da bölümleri bu şekilde karıştırsaydı. Yaşadığımız bir anıyı tekrar yaşatarak kafamızı karıştırsaydı. Böyle çok hatırda kalmayacak bir bölümü yaparak lan ben burayı daha önce oynadım sanki ya dedirttirseydi keşke. Ama yapmamışlar. Silah çeşitliliği günümüz silahlarından ibaret. Fazlası yok. Çatışma keyifli ama. Vuruş hissiyatı tatmin edici. Silah kullanımı keyifli. Ama oyun zor. Normal ayarlarda bile bayağı zordu. Kafanızı azıcık dışarı çıkarttığınız vakit direkt indiriyor düşmanlar. Hiç acımıyorlar. Neredeyse her attıklarında vuruyorlar. O yüzden elinizden geldiğince az siperden çıkmaya bak. Hiç acele etmeden tatlı tatlı indirin düşmanlarınızı. Lugo ve Adams'a emir verip saldırı yaptırabilirsiniz. Çok muhteşem bir farklılık yaratmıyorlar ama eğer oynarken unutmazsanız belki bir işe yarayabilirler. Şahsen bir, bir noktadan sonra unuttum ve o şekilde devam ettim. Çok da eksikliğini hissetmedim açıkçası. Bölüm tasarımı da fena değil. Yürü ve ateş et mantığındaki bir oyun için elverişli bölümler tasarlamışlar. Siper alabildiğiniz yerler, düşmanların geldiği yerler falan çok güzel seçilmiş. Ama amşan bir şey yok ortada. Bazı sayfalar Spec Ops The Line değeri bilinmemiş bir oyun olarak gösteriyorlar ama pek de değerli bir oyun sayılmaz Spec Ops The Line. Evet, hikayesi ilginç ama sırf hikayesi iyi olduğu için bir oyunu bu kadar göklere çıkartmak doğru değil. Adı üstünde çünkü. Oyun bu. Hikayesi istediği kadar iyi olsun. Spec Ops The Line bu denli yüzeysel bir oynanışla ortalama bir üçüncü şahıs savaş oyunundan fazlası değil kesinlikle. Yapımcılar ille de hikayeleriyle övünmek istiyorlarsa onları film çekmeye yahut kitap yazmaya davet ediyor. Oynanıştan da bahsettiğime göre teknik taraflara gelebiliriz. Grafikler dönemi için iyi seviyede. Fakat günümüz için konuşacak olursak hiç iç açıcı olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle iki bin yedi iki bin on üç arasında çıkan hemen hemen her oyunda bulunan sarı filtre bu oyunda da mevcut. Yani Dubai'de geçiyor. Bir zahmet olsun. Fakat yüz modelleri direkt eskidiğini belli ediyor. Optimizasyon iyi. Eski bir oyun olmasına rağmen rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Öyle gidip yarım saat araştırma yapıp zar zor oyunu açmak gibi bir derdiniz olmuyor. Hikayesi ne kadar ilgi çekici olsa da oynanışın çok yavan oluşu maalesef ki ortalama bir üçüncü şahıs savaş oyununa fazlası olamamasına sebep oluyor. Ve benim Spec Ops The Line'a puanım beş yüz mililitre. Hadi görüşürüz.